Peygamberimizin veladeti ve düşündürdükleri. Müslümanlar, İslam'ı kimden öğrenmişlerse onun İslam anlayışını tevarüs ediyorlar. Bugünkü İslam anlayışının hemen birçok rengi, İslam'ın ana renginden az ya da çok farklılıklar içeriyor. Eğer Peygamber Efendimiz kabrinden kalkıp gelebilseydi, sanırım günümüzde ben Müslümanım diyen birçoklarını İslam'a davet ederdi. Sahabeden Hazreti Muaz'ın naklettiği bir hadisi şerif. Bir gün gelecek bidatlara sünnet diye sarılacaklar, sünnetleri bidat diye terk edecekler. Biri çıkıp da ey Müslümanlar, şu işlediğiniz bidattır diyerek o konuda gerçek sünnete çağıracak olsa, insanlar onu bidatçı diye taşlayacak. İslam, siyasette piramidik bir modele dönüştürüldü ve namazdaki gibi saf modeli yerini üsttekilerin ayağını alttakilerin başı üzerinde durduğu piramit modeline bıraktı. Müslümanlar, ahlakı hedefleri olan bir gelecek tasarımı yerine dünyevileşmeyi koydular. Bu iki alandaki çözülme, dini alana da yansıdı. Din Hristiyanlaşma ruhsuzlaşmaya maruz kaldı. Bugün Müslümanların hayallerini iktidar ve güç süslemekte. Bu yaklaşım, zihinlerdeki peygamber imajını bile değiştirir hale geldi. Peygamberimiz bilinmeden olmaz. Karşısındaki insana ne titriyorsun be adam? Ben de senin gibi kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum, diyen bir peygamber duruyor. Bugünün ortalama Müslümanın popüler din anlayışı, maalesef Asiye'ye değil Firavun'a özendiren bir din anlayışı. İbrahim'in sancısına değil, Nemrud'un kamçısına imrenmekte diyebilirsiniz buna. Karunlaşmış bir mantık elbette başarıyı Allah'tan bağımsız planlamaya kalkacak, ondan bağımsız kalacak ve düşünecektir. Tıpkı Karun gibi, bu benim yeteneğim sayesinde bana verildi diyen bir anlayış. Bu anlayış da egoizme götürüyor. Galiba küresel sistemin Müslümanları taşımak istediği yerde buydu. İnanç erozyonu adını verebileceğimiz bu durum, itikat ve ahlakının oynandığı bir zemine kaydırdı Müslümanları. Müslümanlar, kaygan zeminde ayakta durmaya çalışıyor. Dinin sabiteleri ile değişkenlerinden habersiz. Bulanık bir ortam. İnsanların bir parça Müslüman, bir parça gayrimüslim olduğu bir zemin. Yani kırılgan ve kaygan bir zemin. Veladet kandilinde camilerimiz dolarken, namazlarımız dualarımız canlı iken kandil sonrası acınacak halimiz devam ediyor. Dinimizin bir hayat tarzı olduğu unutuluyor. Peygamberimizin yaşadığı ve yaşattığı hayat hatırlanmıyor bile. Belli gün ve gecelerde yaşanan bir din hayatı yerleştiriliyor. Ağustos'ta kutlanan zafer coşkusu da putlaştırma, tek adam anlayışına sürükleniyor. Ezberletilen, hep tekrar ettirilen laiklik vurgusu da sosyal medya ve internet ablukasındaki insanımızı düşünceden, amelden uzaklaştırıyor. Zihin işgalinden kurtulamıyor insanımız. İnsanımızın getirildiği bu durum Uhud'u hatırlatıyor.
Uhud'da ganimetlerin sahipsiz kaldığını gören okçular gibi abanı verdiler üzerine. Mevzilerini, siperlerini terk ettiler. Ve tabii siperlerini terk eden okçular ganimeti de elde edemediler. Çünkü savaşı kaybettiler. Hepsinden kötüsü, kendilerini kaybettiler. Bugün bizlerin durumu da, kendini kaybeden insan psikolojisine benziyor. İnsan tasavvuruyla insan eylemleri arasında doğrudan bir bağ vardır. İnsan tasavvuru ise, inancından ayrı değerlendirilemez. Bu noktada şu soru kaçınılmaz olur. Eğer tasavvur bulanıksa, eylem nasıl duru olabilir? Kişinin eylemi bilgisini aşamaz. Kişinin bilgisi bilincini aşamaz, kişinin tasavvuru inancını aşamaz. Onun için de bu olumsuz sonuçlara götüren sebepleri ortadan kaldırmalıyız. Şu anda zor olanı değil, kolay olanı tercih ediyoruz. Şahsiyeti imaja feda ettik. İmajla yetiniyoruz. İnsan olmadan Müslüman olmanın yollarını arıyoruz. Ortada şahsiyet yokken, şahsiyetsiz kadrolarınız, o kadrolarla oluşturduğunuz kurumlarınız varsa, işiniz zor demektir. Düşmanımıza olan nefretimizin içi boş. Çünkü onu dengeleyecek olan, dostunuza olan derin muhabbetinizdir. O olmayınca, nefretimizin ne kadarı düşmanımıza karşı duyduğumuz hayranlıktan kaynaklanmaktadır. O belli değil. Vardığınız noktada, düşmanımızın çok kötü bir kopyası olmayacağımızın kimse garanti edemez. Sevgi de nefret de Allah için olmalı. Peygamberimiz bilinmeden, siyer okunmadan kendimize, özümüze dönemeyiz. Ebu Zer'e gel ey Ebu Zer deyip, onun elinden tutup güneşin batışını seyretmeye gidişlerini, bunun insanlığın bu kutlu öğretmeni tarafından verilen bir okuma dersi olduğunu, Ebu Zer'e batan güneşin ardından güneş nereye gitti ey Ebu Zer deyişini, Ebu Zer'in Allah ve elçisi daha iyi bilir diye karşılık verince, bu her gün yaşanan fakat birçoğumuzun hiç fark etmediği hatta sıradan karşıladığı kozmolojik olayı, bir ayeti tefsir eder gibi tefsire tabi tutarak güneş Allah'a secde etmeye gitti deyişini anlatma ihtiyacındayım. Onun, tevhidi ruhuna sindirmiş varlık tasavvuruna sahip olamayışımızın üzüntüsü içinde devam ediyorum. Aslında bununla güneşin tibi olduğu kozmik kanunu hatırlattığını, güneşin bişur bir Müslüman kardeşimiz olduğunu, onun teslimiyette kusur etmediğini, onun kendisi için konulan yasaya uymasının güneşin secdesi anlamına geldiğini anlatmak istiyorum. Buradan yola çıkarak biz Müslümanların mensup olduğu hareketin değil bir coğrafyayla, bir bölgeyle, bir kavim kabile ya da milletle, insan nesliyle dahi sınırlı olmadığını vurgulayacak. Yerlerin ve göklerin, dağların ve denizlerin, ateşin ve suyun da bu hareketin doğal bir üyesi olduğunu dillendirip, inanmazsanız Hazreti Nuh'a sorun. Müslüman Allah'ın yasasına teslim olmuş, su, kardeşinin başı sıkıştığında, zişur bilen, ak eden, yaptığını bilerek yapan, kendisine belirli ölçülerde ilim verilen kimse kardeşi Nuh'a nasıl yardım elini uzattığını bizzat kendisi anlatsın diyecektim. Yine, inanmazsanız İbrahim'e sorun, başı darda kaldığında, ateş kardeşi, nasıl onun yanında yer aldığını anlatsın diyecektim. Dahası sevgili Peygamberimizin bu tavrının, varlığı bir ayet bilip okumak olduğunu, okuyabilene etrafımızda okunmayı bekleyen sayısız ayetin bulunduğunu, ders alacak olana etraftaki her şeyin ders verdiğini söyleyecektim. Hayatı bir okula çevirelim. La silgimiz olsun, illa kalemimiz olsun, diyecektim. La ile silip, illa ile yazalım. La ilahe deyip temizleyelim enkazı. İllallah deyip yerine inşa edelim yepyeni bir hayatı diyecektim. Bir şey daha söyleyecektim. Ya Muhammed'in rolünü oyna, öğreten ol. Topla sokaklardan Ebu Zer'leri, uzat ellerini çağın yetimlerine, öksüzlerine, kimsesizlerine, itilmiş kakılmışlarına. Onlara hayatı okumayı, ölümü okumayı, baharı ve yazı, kışı ve güzü okumayı, yıkılışları ve yükselişleri, varlığı ve yokluğu, bolluğu ve darlığı, acıyı ve sevinci, güneşi ve ayı, geceyi ve gündüzü, burayı ve öteyi okumayı öğret. Ya Ebu Zer'in rolünü oyna, öğrenen ol. Oku her şeyi bir ayet gibi ve de ki, ben de kayıtsız şartsız teslim oldum alemlerin Rabbine. Ben de güneş gibi olacağım. Yalnız kuzuların değil, sırtlanların üzerine de doğacağım. Yalnız güllere değil, ısırganlara da yayacağım ışığımı. Fakat yarasalardan etkilenmeyeceğim. Ne kadar çok olurlarsa olsunlar yok edemeyecekler ışığımı. Ben aydınlığı temsil edeceğim. Karanlığın kara yüzlü, kara vicdanlı, kara kalpli, kara katran ruhlu adamlar. Ben doğduğum zaman, gündüz gelince gece nereye giderse oraya gidecekler. Peygamberimizi anlatmak çok zor. Balı tarif etmeye benzemez mi? Balı görmemiş, tatmamış birine balı nasıl tarif edebilirsin ki? Sen en iyisi onun damağına bir parmak bal sür. Konuşarak yapamayacağını, bu şekilde yapabilirsin. Aklım mazeret sunacak oldu. Kalbim. Unutma, Muhammed muhabbettir. Muhabbet ise, akıl işi değil, yürek işidir. Kişi aklıyla değil kalbiyle sever. Onu hissetmeden onu anlamak, onu sevmeden onu hissetmek meselesi.